Bismillahirrahmanirrahim. Aziz değerli bacılar ve kardeşler ve tüm huzur. Hoş gelipsiz Irak Türkmen Cephesi'nin Kerkük İl Başkanlığı'nın bu güzel faaliyetine. Her şeyden önce tebrik ederim. Kerkük İl Başkanlığı bu güzel faaliyete, bu insanları Irak Türkmen Cephesi'nin çatı altısına davet etmeyle bu büyük bir başarı bir işti. Ve biz istediğimiz milletten azizlerim, davetten gelinmesin. Millet özü gelsin. Gelsin katılsın Irak Türkmen Cephesi'nin çatısı altına, bu Türkmen davasına, bu mukaddes milli davaya hizmet etmeye. Yük ağır bir yüktü. Yük sadece Hasan Toran Bey'in döyü ve Av Muhtaroğlu, Av Şam Efendi'nin ve başka kardeşlerin. Bu dava bütünümüzün davasıdır. Bu dava şehitlerimizin davasıdır. Şehitlerimiz kanların, canların fida verdiler bu Türkmen davasına ve biz de gerek onlardan sonra bu davaya hizmet edəğin ve bu davaya məkayet olağın, bu dava yolundan çıxmasın. Görürsünüz bu son aylarda çok kirli projeler milletimizin içinde milletimizi istir parçalasın. Ne zamandan ben onlara deyərəm, Irak Türkmen Cephesi Türkmen insanıyla ayrım bir şekilde taifi diye, o mezhebi diye taamül etti. Ben her zaman deyərəm Irak Türkmen Cephesi aynı mesafedadır insanlarımızdan. Irak Türkmen Cephesi Amirli'nin patlamasında Irak Türkmen Cephesi ulaştı ora. Aynı zamanda Yengice Vurnan'da bilirsiniz iki bin yedi senesinde Yengice'ye girildi. Orada bir katliam oldu Irak Türkmen Cephesi. Ama bu iki yeri örnek veririm. Aynı zamanda Teze Hurmatı Kimyasel'den Vurnan'da Irak Türkmen Cephesi yanındaydı. Aynı zamanda Tavuk'ta, Dakuk'ta patlama oldu. Aynen Irak Türkmen Cephesi sağ olsun Türkiye Cumhuriyeti sayesinde yaralılar orada gittiler, tedavi gördüler. Bacılar, kardeşler, Irak Türkmen Cephesi büyük bir tahaddi karşısındadır ve bütünümüzün vacibimizdir bu tahaddinin, bu tehdidin, bu kirli projenin karşısında durağın. Çünkü tasavvur etmeyin fakat bes Irak Türkmen Cephesi'nin içinde çalışanlar zarar görer. Yok, bütün Türkmen millet zarar görer. Herkes görer.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli Irak Türkmen Cephesi Genel Başkan Yardımcısı, değerli abimiz Hacı Heytham, çok değerli Kadın Teşkilat Başkanımız, İl Başkan Yardımcımız, Türkmen Eğitim Müdürümüz, birbirinden değerli büro başkanlarımız, Öğrenci Birliği Başkanımız, Kerkük Kolu, Kerkük'ün bütün bölgelerinden insanlarımız Irak Türkmen Cephesi'ne gönül verip Irak Türkmen Cephesi'nin büyük ailesinde bir ferd olmayı uygun görüp aramıza hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Tabi konuşmamıza başlamadan önce Teze Hurmatı'da iki bin dokuz senesinde yüze yakın şehidimizin düşmesi bir acı gündü. Bugün yıl dönümün yaşanmaktayız. Buradan bütün ailelerimize başsağlık diler. İnşallah Bir daha Təzə Xurmatı böyle acı günlerimizi görmez. Ama ne yazık ki bugüne kadar Irak hükümeti bu kadar acı günlerini görmesine rağmen Təzəmiz, Beşirimiz, Tiləfərimiz, bütün bölgelerimiz, Tuz Xurmatımız ama bugüne kadar ciddi bir adım görmemekteyiz. Temenni ederiz acil bir şekilde Irak hükümeti Təzə Xurmatı, Beşir için, Dakuk için yaşadıkları kriz, bu sıkıntılar bir an önce e, güç göndermesi, destek vermesi, oradaki önlem alması için destek verilmesi. Biz Irak Türkmen Cephesi olarak değerli abimiz Hacı Heysem çok noktalara değindi. Ben bazını özetleyeyim. Büyük bir aileyiz. Irak'ın bütün coğrafyasında, sokaklarında, bölgelerinde, mahallelerinde yaşadığı her Türkmenin Irak Türkmen Cephesi'nin orasına yetişmeye inşallah muktedirdir. O yönde de çalışmalarımız devam edir. Mendeli'den Tel Afer'e kadar. Bizim görev icabımız Kerkük'ün içerisinde değerli büro başkanlarımızla birlikte, kadın teşkilatımız, genç teşkilatlarımız, onlarla birlikte biz de hedeflirik Kerkük'ün içinde bütün köy, kasaba, ilçe, mahalle, sokak sokak, kapı kapı yetişmeye çalışmaktayız. Ve bu projemiz ilk ilde hedef verdiğimiz inşallah o hedefi yerine getirmek için bütün arkadaşlarımızla, dava arkadaşlarımızla birlikte durmadan o noktaya getirmektir.
Nazım Şükür Muhammed. Nacat Nureddin Nusret. Yılmaz Cihan.
Çağırma lan onların adını çağırın ya da ben çağırırım özü.
Ardından buyursun Yahya Yavuz Celal. Yahya Yavuz Celal.